Kondosan.
Müzisyen elindeki sütleri devirmemeye çalışarak kurdun evine gitmiş.
Kim o?
Benim müzisyen.
Aa, müzisyen. Hoş geldin.
Annem kakaolu süt hazırladı, sana da getireyim dedim.
Canım benim. Geç içeri geç. Sen şöyle otur, ben de sana bir şeyler ikram edeyim.
Gerek yok Kurt, teşekkür ederim.
Olmaz öyle. Ama ikram edecek pek bir şey de yok.
Gerek yok Kurt, gerçekten.
Buldum. Sana biraz santur çalayım.
O da ne?
Ee, enstrüman işte.
Aa, bilmediğim bir enstrüman. Bunu nereden buldun?
Bu benim büyük, büyük, büyük babamın aile yadigarımız.
Verir misin? Bir çalmayı deneyeyim. Ay, ı, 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 hı, ı, ay, ı, ı, olmadı.
Dur müzisyen, e, santur öyle çalınmaz. Şöyle yapmalısın.
Sen, sen nereden öğrendin santur çalmayı?
Dedem öğretti.
Bir daha deneyeyim. Sen çalabiliyorsan ben de çalarım. Şimdi işim var. Benim gitmem gerek.
Ama daha sütümüzü içmedik.
Yemeği ocakta unuttum. Şey, e, şey, ütü prize kalmış.
Müzisyen morali bir hayli bozuk şekilde kurdun evinden çıkmış.
Kurt bile benden daha iyi çalıyorsa sanırım ben müzisyen olamam. Peki o zaman kim olacağım ben?
Müzisyen o kadar derin düşüncelere dalmış ki kardeşi hayalcinin yanına geldiğini bile fark etmemiş.
Hey müzisyen, ne düşünüyorsun öyle kara kara?
Şey, sanırım ben artık müzisyen değilim.
Kimsin o zaman?
Bilmem. Belki artık ben de hayalci olurum.
Gerçekten mi? Birlikte hayal kurmak gibisi yok.
Gerçekten mi?
Tabii, gel bak birlikte bulutları izleyelim.
Ne görmem gerekiyor?
Bak şuradaki bulut çatala benziyor.
Aslında biraz notaya benziyor.
Şuradaki de tenis raketi gibi.
Ya da sol anahtarı.
Sen artık müzisyen olmadığından emin misin? Sanki hayal kurma işinde pek iyi değilsin gibi.
Hadi ya. Belki de artık ben sporcu olurum.
O zaman biraz basketbol oynamaya ne dersin?
Tamam, oynayalım.
Hayalci ve müzisyen birlikte basketbol sahasına gitmişler.
Bir, iki, üç, hop potaya.
Bir, iki, üç. Aa, bak ne kadar güzel ritim oluyor. Bum, bum, bum.
Hayır müzisyen, potaya atacaksın.
Aa, doğru.
Belki sen sporcu da değilsindir.
Dahi miyim dersin?
Kitaplığına bakalım mı?
Müzisyen ve hayalci müzisyenin odasına gitmişler.
İşte benim güzel kitaplarım.
Bu büyük müzisyenler ansiklopedisi. Bu müzik tarihi, bu da müzik türleri.
Nasıl beste yapılır? En sevdiğim kitap.
Ama bunlar hep müzikle ilgili. Dahinin her konuda kitabı var.
Belki de mucitimdir.
İki kardeş birlikte hurdalığa gitmişler.
Hadi bakalım, bir şey icat edelim.
Anlaştık.
İki kardeş hurdaları kurcalarken zaman akıp geçmiş.
E hayalci, bir şey icat edebildin mi?
Ay ben hayal kurmaktan harekete geçemedim bir türlü. Önce zaman makinesi yapmayı düşündüm. Sonra Jüpiter'e gidecek bir uzay gemisi.
Hayalci!
Tamam tamam, sen ne yaptın?
Tada!
Bu ne?
Aynı anda hem mızıka hem bateri hem de gitar. Nasıl olmuş?
Tam müzisyenlik olmuş doğrusu. Sen gerçekten müzisyen olmadığına emin misin?
Bilmiyorum kardeşim.
Peki müzisyen olmak istiyor musun?
Evet, çok istiyorum ama...
Ama ne?
Ama benden daha iyi enstrüman çalanlar var.
Mesele bu mu?
Kurdu santur çalarken dinledim. Benim öyle çalabilmem için aylarca çalışmam gerekiyor.
İyi de sporcu en hızlı koşabildiği için sporcu değil ki. En çok o spor yaptığı için sporcu.
Evet, Çita ondan hızlı koşuyor.
Dahi çok şey biliyor. Ama eminim müzikle ilgili sen ondan daha çok şey biliyorsundur.
Yani en iyi ben çalamasam da hala müzisyen olabilir miyim?
Tabii ki. En iyi olduğun için değil, yapmayı en çok sevdiğin şey bu olduğu için müzisyensin.
Canım kardeşim, teşekkür ederim.
Müzisyen durumu anlamış. Artık mutluymuş. Ama yapması gereken bir şey daha varmış.
Kurt, sabah öyle aniden çekip gittiğim için özür dilerim. Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii, nedir?
Şey, bana santur çalmayı öğretebilir misin?
Ben mi? E, ben çalmayı bilmiyorum ki.
Ama sabah çalıyordun.
Ben sadece o şarkıyı çalabiliyorum. Resmi Kurt Marşı.
<laughs>
Komik olan nedir?
İlahi Kurt. Tamam, gel birlikte öğrenelim o zaman.